Para Bilgi kanalı izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, haftanın ilk günü borsayı kapattık. sıfır nokta doksan gibi bir pozitifte ve Borsa İstanbul'dan kararlar gelmeye başladı. İlk kararlardan birisi kontrolmatik arkadaşlar. Kontrolmatik'e tedbir kararı uygulanacak. Evet dostlar, burada verilen bilgilerin yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olursanız da bizi mutlu edersiniz. Bildiğiniz gibi Kontrolmatik Teknolojileri Anonim Şirketi arkadaşlar son Perşembe Cuma gününü taban olarak kapatmış. Fakat bugün özellikle yapılan yatırımlar ve anlaşmalar duyurulduktan sonra arkadaşlar bugünü de tavan olarak kapatmıştı. Evet, Borsa İstanbul'dan Kontrolmatik'e tedbir kararı geldi. Konter'e tedbir kararı ne arkadaşlar? Bunu şimdi sizlere ayrıntısıyla açıklayacağım. Borsa İstanbul'dan Kontrolmatik'e bir ay uygulanacak bir tedbir kararı var. Hisselerde görülen oynaklık yani volatilite dolayısıyla Borsa İstanbul tedbir kararı verebiliyor arkadaşlar. V B T S kapsamında verilen tedbir kararının ayrıntıları burada. Evet, on bir yirmi iki iki bin yirmi iki tarihli işlemlerden seans başından on iki yirmi bir iki bin yirmi iki tarihli işlemlere seans sonuna kadar açığa satışa ve kredi işlemlere konu edilemeyecek arkadaşlar kontrolmatik hisseleri. Evet, bu tedbir kararı en düşük seviyede verilen tedbir kararlarından birisi. En altta olan ve ilk tedbir kararı. Borsa İstanbul'un ilk aldığı tedbir kararı. Genellikle küçük yatırımcıya faydalıdır. Küçük yatırımcıyı koruyucu bir tedbir kararıdır arkadaşlar. Evet, peki bu ne demek oluyor? Bazen hatırlatmak istiyorum. Açığa satış bir hisseyi nasıl etkiler? Borsada açığa satış işlemi elde olmayan, sahip olunmayan bir hisse senedinin satılması demektir. Bu hisse senetleri yüksek fiyattan satılmakta ve daha sonra düşük fiyattan alınarak hisse senedi sahibine teslim edilmektedir. Böylece yatırımcı, yatırımcı aradaki farktan kar sağlamış olur. Evet, yani elinizde olmayan bir hisseyi satıyorsunuz arkadaşlar. Amacı nedir bu açığa satışın? Hisselerin düşüşe geçeceğine inanan yatırımcıların kullandığı bir yöntemdir. Amaç hisse senetlerini yüksek fiyattan satıp daha sonra düşük fiyattan alarak alıcıya teslim edilmesi ve arada gerçekleşen fiyat farkının da kar olarak yansımasıdır. Alış satış işleminin tam tersidir. Evet, alış satışın tam tersi. Satış alış oluyor arkadaşlar burada. Açığa satış. Evet, kredili işlem ise ya aracı kurumla anlaşarak olmayan paranızla hisse satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hisse satabiliyorsunuz ve olmayan paranızla kar ediyorsunuz ve hisselerde oynaklığa sebep de olabiliyorsunuz. Evet, bunu önlemek amacıyla Borsa İstanbul zaman zaman bu şekilde kararlar alıyor biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar Konter'nin son durumuna bir bakalım isterseniz.
Tavan demiştik zaten, görüyorsunuz dokuz nokta doksan altı ile hisse senedi bugün tavan yaptı. Özellikle anlaşmalar ve yatırımlar duyurulduğu için bugün gündüz vaktinde de biz e, bir anlaşmasını yapmıştık sanırım. Daha doğrusu dün vermiştim bunun haberini. Cuma günü öğleden sonra e, Cuma günü seans bitiminde büyük bir yatırım için kapı açıklama yapmıştı Kontrolmatik. Bunun haberini de kanalımızda bulabilirsiniz. Evet, dokuz nokta doksan altı ile tavan yaptı bugün ve baktığınız zaman da yüzde bir nokta kırk sekiz gibi beş günlük bir kazancı var. Perşembe Cuma günü negatifte, yani tabanda kapatmasına rağmen. Evet dostlar, dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Kanalımızı takip etmeye devam edin lütfen, çünkü soluksuz bir şekilde borsa haberlerimize devam ediyoruz. Bugün daha önümüzde çok haber var. Hepsini sırayla sizlere vereceğim. Lütfen bildirim zilini açmayı da unutmayın. Bunları da bir yatırım tavsiyesi olarak almayın arkadaşlar. Burada yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Hepinize bol bol kazançlar.